Çatlak Kurabiyeler.
Merhaba arkadaşlar. Denizlerde yaşayan canlıları tanıyalım. Yunus balığı, balina, balon balığı, palyaço balığı, pirana, fener balığı, deniz gergedanı, köpek balığı, çekiç başlı köpek balığı, kılıç balığı, vatoz balığı, ahtapot, deniz anası, mürekkep balığı, deniz atı, deniz kaplumbağası, deniz yıldızı, deniz zambağı, deniz kestanesi, yengeç, istakoz, deniz yılanı, fok balığı, mors, deniz aygırı, deniz fili, pars foku, penguen.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.